Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere güzel bir etkinlikten, güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Bahsedeceğim bu etkinlikten minimum yüz T L gibi bir ödül kazanacaksınız. Yani minimum derken neyi kastediyorum? Aslında normalde etkinliklerden yüz T L kazanacaksınız, beş yüz T L kazanacaksınız direkt miktarını söylemeye çalışıyorum ama bu etkinlikte hem kayıt ödülü hem de davet ödülü olduğu için kazancınız tamamen size bağlı olarak değişecektir. Yani diyelim ki şu anda mesela kayıt oldunuz, doğrulama işlemlerini yaptınız, yüz T L'lik coin kazanıyorsunuz. Eğer arkadaşlarınızı davet ederseniz de her davet ettiğiniz için yüz T L civarında bir coin daha kazanıyorsunuz. Zaten etkinlikten çok çok detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bu konuda herhangi bir şüpheniz olmasın. Ama ondan önce sizlerden ricam kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Ayrıca Telegram duyuru ve sohbet grubumuz da var. İsterseniz oraya katılıp etkinliklerden, kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda sohbet grubunda da yardıma ihtiyacınız bir konu olursa veya sohbet etmek isterseniz oraya da katılabilirsiniz. Açıklama kısmında link var zaten. Şimdi arkadaşlar e, Bitay uygulamasını, Bitay borsasını biliyorsunuzdur. Türk borsası zaten. Aynı zamanda daha önceki videolarda bahsettiğim gibi e, etkinlik biraz zordu. Yani işte kayıt oluyordunuz. Kayıt ödülü çok büyük bir ödül değildi. E, aynı zamanda davet etkinliğinde biraz sıkıntılar vardı. Şimdi onları çözmüşler. Zaten çok detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Çok kolaylaştırmışlar. Ee, öncelikle etkinlikten daha sonra da kayıt kısmından baş, başlamayı düşünüyorum ama şöyle kayıt kısmını çok basit bir şekilde göstereyim. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda link var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Daha sonra o referans linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Eğer referans ve e, kayıt ödülünü almak istiyorsanız. Adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-postanız, şifrenizi yazıyorsunuz. Şurada da davet kodu yazıyor. Aşağıda tikleri e, aktif hale getiriyorsunuz. Yani sağ tarafa doğru olacak şekilde getiriyorsunuz. Hesap oluştur diyorsunuz ve mailinize veya telefon numaranıza bir kod gidiyor. Ben çok uzun zaman önce kayıt olduğum için hatırlamıyorum. Hesap oluştur diyorsunuz. Daha sonra hesabınız oluşmuş oluyor. Ee, aynı zamanda isterseniz uygulamadan işlem yapabilirsiniz. Ben genellikle uygulamadan işlem yapıyorum. Kayıt olduktan sonra sağ üst tarafta bir kişi simgesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada hesap onayı yazıyor. Güvenlik kısmının en başında. Hesap onayına tıkladıktan sonra burada kimlik doğrulama işlemleri var. Eğer davet edebilmek istiyorsanız veya kayıt ödülünden faydalan, faydalanabilmek istiyorsanız şuradaki hesap onayı kısmı arkadaşlar V iki olmak zorunda. Yani V bir kayıt, kayıt kısmı, yani kayıt e-posta doğrulama kısmı, V iki de kimlik doğrulama kısmı. Zaten dediğim gibi Türk borsası olduğu için hızlı bir şekilde işlemleri onaylıyorlar. Bazen yoğunluğa göre değişebiliyor tabii ki. Neyse, bu işlemleri hallettiğimize göre, yani hallettiğimizi varsayarak üst tarafta ortada bir kutu var. Sürpriz kutu tarzında bir simge var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra davet et, kazandıkça kazan tarzında bir şey çıkıyor, görüyorsunuz. Buradan hemen katıla tıklıyorsunuz. Etkinlikle alakalı tüm detaylara buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle ben şunu anlatmak istiyorum. Önceki etkinlikle şu anki etkinlik arasındaki farkı anlatmak istiyorum.
Daha önceki etkinlikte referans kampanyasında bir barem vardı arkadaşlar. on kişilik barem, yirmi beş kişilik barem, elli kişilik ve yüz kişilik barem vardı toplamda. Eğer siz referans kampanyasından faydalanmak istiyorsanız minimum on kişi davet etmeniz gerekiyordu. Ama artık öyle değil. Yani burayı güncellemişler. Artık öyle değil. Sizler ne kadar kişi davet edebiliyorsanız, edebilme kabiliyetiniz varsa o kadar kazanıyorsunuz. Diyelim ki beş kişiyi davet edebilirsiniz. beş yüz BİTAY coin kazanıyorsunuz. Yani her kişi için yüz BİTAY, toplamda beş kişi için de beş yüz BİTAY coin kazanıyorsunuz. Zaten eğer kayıt olduysanız, yani diyelim ki şu anki bu videodan kayıt oldunuz, kimlik doğrulama işlemlerini yaptınız, yüz BİTAY oradan kazanıyorsunuz. beş kişiyi de davet ettiniz diyelim, beş yüz BİTAY da onlar, ondan kazanıyorsunuz. Toplamda altı yüz BİTAY, yani altı yüz yirmi T L, altı yüz otuz T L civarında bir kazanç sağlıyorsunuz. Tabii ki BİTAY coin'in fiyatı sürekli değişiyor ama bundan üç ay önce falan da yanlış hatırlamıyorsam çektiğim videoda Bitay'ın değeri yirmi beş otuz T L civarında bir şeydi. O zamandan bu zamana kadar sürekli işte yukarı koydu, yani artışta oldu. E, şu anda da yüz BİTAY yüz iki lira civarında bir şey oldu arkadaşlar. Sizler de isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi bakın burada referans ödülleri yazıyor. Daha önce iki, üç, dört, beş vardı. Diğer bir ve altı yoktu. E, burada da yani burada gördüğünüz referans kısmı da, yani eğer davet edebilmek kapasiteniz varsa, yani diyelim ki elli kişi davet edebiliyorsanız altı bin BİTAY kazanıyorsunuz. Bu da yaklaşık olarak e, yüz çarpı, yani yüz BİTAY şu anda yüz iki T L civarında yapıyor. O da altı bin beş yüz lira civarında, altı bin iki yüz T L civarında bir şey yapıyor. Ya bu da gayet güzel bir e, para diyebiliriz aslında şu anki dönem için. Şimdi diyelim ki sizler beş kişi davet ettiniz. Kardeşim ben davet ettim ama ben bu davet ödülünü nereden alabileceğim, nereden aktif edebileceğim derseniz, kampanyaya buraya tıkladığınızda en aşağı geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada zaten yüz BİTAY coin, şey on kişi, yirmi beş kişi, elli kişi diye yazıyor. Eğer on kişiyi davet edebiliyorsanız buradan direkt ödülü aktar çıkacak. Ödülü aktara tıkladığınızda ödül otomatik bir şekilde aktarılacak. Yani ya da bin kişiye ulaştığınızda burada ödülü aktar kısmı çıkacak. Buraya tıklıyorsunuz ve ödülü aktaracak. Yok ben en fazla altı kişi davet edebilirim derseniz de burada bakın her kişi için, her onaylanan hesap için ödülü aktar diyor. Ödülü aktara tıkladığınızda şu şekilde bir şey geliyor bakın. Ödülü aktar diyor. İsim ödül sahibi diyor. Yani ödül sahibi kimin ismine kayıtlıysa ödül sahibi oluyor. Ödülü aktar dediğinizde aktarıyor. Bazen teknik bir problem oluyor. Yani ben yani hedefim yüksek olduğu için ödül aktar demedim. Bazen arkadaşlar teknik problemler oluyor. Bitay iletişim yazabilirsiniz Google'a. Oradan hani burada teknik bir problem olursa oradan direkt hallediyorlar zaten manuel olarak. altı kişiyi davet ettiğinizde diyelim ödül aktar ödül aktar dediğinizde ödüller cüzdanınıza aktarılıyor. Şimdi daha önceki etkinliklerde de bilirsiniz BİTAY coin'ler e, kilitli kalıyor. Yani nasıl kilitli kalıyor? Diyelim ki sizler kayıt oldunuz, e, yüz Bitay'a sahip oldunuz. yüz BİTAY diğer ayın sonunda açılıyor. Mesela şu anda Temmuz ya arkadaşlar. yirmi yedi Temmuz civarında bir şey galiba.
Ee, evet, bugün yirmi yedi Temmuz. Temmuz, Ağustos geliyor sonra. Ağustos'un otuzunda, otuz birinde yani son günlerinde o çektiğiniz veya işte kayıt ödülünde kullandığınız, referans ödülünde kazandığınız, e, Bitay coinler kilitli kalmaktan kurtuluyor, açılıyor. Açıldıktan sonra da sizler onu satabiliyorsunuz. E, biz daha önce çok sattık, çok aldık. E, bilginiz olsun. Yani daha önceki ödüllerde de, şey, daha önceki videolarda da, e, kazanan kişileri falan gösterdik. Sohbet grubunda da var, duyuru sayfasında da var. Geçmişe şu şekilde duyuru sayfasında üstüne tıklayarak fotoğraflara falan, e, veya bağlantılara tıklayarak sohbetteki arkadaşların kaç kişinin kazandığını oradan görebilirsiniz. E, zaten Bitay dediğim gibi Türk borsası arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yani internetten de bunu araştırabilirsiniz isterseniz. E, bu şekilde burada da bakın referans davet linkiniz, davet kodunuz var. E, davet kodu değil de davet linkinizi gönderirseniz daha iyi olur. Çünkü kodda bazen problem yaratabiliyor. E, şimdilik söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bakın burada davet kazandıkça kazan ödülleri de eğer sizler Bitay coin alırsanız, e, sizi davet eden kişi, e, buradan belli bir komisyon kazanıyor. O da çok küçük bir şey. Yani bu da muhtemelen birinci, birinci yıla özel bir etkinliktir. O da yakın zamanda muhtemelen bitecektir. Yani isteyen o, e, komisyon ödüllerini de önemseyebilir ama bence çok önemsenecek bir tarafı da yok. E, burada dediğim gibi işte on kişilik, yirmi beş kişilik, elli kişilik, yüz kişilik ve bin kişilik baremler var. Ödül aktar buradan yapabilirsiniz. Size şöyle Bitay coin'in değerini de göstereyim. E, bakın şurada şöyle geleyim. Al sat kısmına girdiğinizde tümü dediğinizde aşağı sürüklüyorsunuz. Bakın Bitay coin yazıyor. E, diyelim ki yüz yazalım buraya. yüz Bitay coin. Şu an üç nokta yedi dolar civarında bir şey. Yani şu anda dolar yirmi yedi lira. E, seksen bir lira. Yani yüz lira, yüz üç, yüz dört lira civarında bir şey yapıyor. Yani diyelim ki sizler elli kişi davet ettiniz, altı bin Bitay coin kazanıyorsunuz. Ve yaklaşık olarak iki yüz yirmi beş dolar civarında bir şey yapıyor arkadaşlar. iki yüz yirmi beş dolar da şu anda, e, bence güzel bir para. Öyle söyleyeyim. Yani üç nokta yetmiş altı dolar yazalım şuraya. Evet, yüz iki lira civarında bir şey yapıyor. Doğru tahmin etmişim. E, yüz iki lira da dediğim gibi arkadaşlar az bir para değil. E, sadece kayıt ödülü için. Yani sadece kayıttan yüz iki lira gibi bir şey kazanıyorsunuz. Ya referans ödülleri de kayıt ödülleri de arkadaşlar, e, çekim konusunda da, e, yani referans ödül konusunda da herhangi bir problem olmuyor. Daha önceki videolarda bahsettim zaten. İsterseniz sohbet grubuna da duyuru sayfasına da bakabilirsiniz oradan daha önceki duyurulara. E, ödülleri alan çok oldu. Ya genel olarak benim kanalımda, yani YouTube kanalımda çekilebilir ödülü üzerine. Ya ben aslında proje falan da paylaşmak istiyorum. Yani işte böyle güzel projeler geliyor. İşte bin, bin beş yüz dolarlık, iki bin dolarlık kazandıran projeler geliyor. E ben ya bunlar ilgi görmediği için ben çok paylaşmak istemiyorum ama çekilebilir ödül olduğu için bunu paylaşmak istedim.
E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Her zaman söylediğim gibi bu videoda gösterilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, tamamen tanıtımla alakalıdır. Yani sadece airdropları, kampanyaları, etkinlikleri paylaşmakla e, alakalıdır. Yani şunu alın, şunu almayın tarzında bir yatırım değildir. Zaten bu kampanyada yatırımsız bir kampanya. Yani yatırım yapmadan da ödül kazanabilirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı e, unutmayın. Bizlere bu şekilde destek verirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.